Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Antalya Kepez sokaklarını gezeceğiz. Herhangi bir yere tıkladım. Şu anda Varsak mevkiindeyiz. Burası da Kepez olarak geçiyor. Burada müstakil evler de bulabiliyorsunuz. Yani Antalya'nın içinde müstakil evler görmek istiyorsanız Kepez mevkiini ziyaret etmelisiniz. Yerler gayet temiz. Hiçbir yerde çöp yok diyebiliriz. Ağaçlar var. Oksijenin bol olduğu bir yer. Ama sıcaklık olarak Antalya merkezle ne yazık ki aynı. Fakat Kepez'in şu üst taraflarından biraz daha serin bir hava hakim diyebiliriz. Şimdi sizleri Kepez'in asıl sitelerin olduğu yere götüreceğim. Nereden gideceğiz? Bir dakika. Şimdi buradan Duacı. Burada Kepez Belediyesi Kent Ormanı. Burada şurası sanırım. Burası zaten seyir dediğimiz yer. Aynen şurası seyir. Onun için yukarıya, aşağıda hatta. Şuradan aşağıya gidelim. Kepez balkonu göstermeden olmaz çünkü. Şu karşı yola geçmem lazım. Şuradan geçeyim. Kokoreç Kepez balkon. Buraya tıkladım. Araba buraya girmiş mi? Girmemiş sanırım. Ama sokak görüntüsü var. Şuradan sokak fotoğrafı göstereyim sizlere. Kepez balkon burası. Geceleri burada arabalar, müzik çalar, oynayanlar, eğlenenler. Bu şekilde böyle ışıkları, Antalya ışıklarını izleyerek mısır yiyebilirsiniz, çekirdek yiyebilirsiniz. Bir şeyler içebilirsiniz. Bu şekilde modifiyeli araçlar özellikle burada olur. Burada da Atatürk resmi var ve hoş geldiniz Hakan Tütüncü. Ve hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir diye bir yazı vardır. Bilenler bilir zaten. Evet, şurada yazıyor gördüğünüz gibi. Hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir. Gerçekten de öyle. Bu düşünceyi ben de destekliyorum. Şu anda Kepez merkezdeyiz. Bu şekilde bir mahalle, 5-6 katlı binaların bulunduğu. Kepez çok geniş bir yer zaten. Her yerini şu anda gezemeyiz. Antalya'nın dörtte biri diyebiliriz. Zaten dörtte biri Kepez, dörtte biri Konyaaltı, dörtte biri Muratpaşa, dörtte biri de Lara, Çağlayan tarafı diyebiliriz. Sokaklar bu şekilde. İç Anadolu'dan hiçbir farkı yok. Yaz aylarında gayet sıcak olur. Zaten Haziran, Temmuz, Ağustos'ta herkes şehir dışına kaçar genelde. Tabii 12 ay çalışanların böyle bir lüksü yok. Dolayısıyla klima altında çalışırlar. Dışarıda çalışanlara zaten Allah sabır versin, Allah kolaylık versin diyoruz.
Bu binaların birçoğunda aksi gibi asansör de yok. Birçoğunda var. Bu şekilde bir sokaktı. Diğer bir yerine geçelim. Daha sonra videoyu sonlandıralım. Şu şekilde bir yere tıkladım. 2457 sokak. Evet, burası da Kepez'e bağlı bir yer. Park görüyorsunuz. Bu şekilde parklar var. Yeni bir cami var. İlerliyoruz. Şu şekilde ilerleyelim. Yollar gayet geniş. Otopark sıkıntısı hiçbir şekilde yok. Gördüğünüz gibi burada müstakil evler de var. 2-3 katlı evler de var. Bu kısım güzel. İlerliyoruz. Oksijen bol fakat nem de fazla olduğu için özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında nem insanları bunaltıyor diyebiliriz. Evet, ilerliyoruz. Burada bir yol çalışmasıyla karşılaşıyoruz. Haziran 2014'te çekilmiş. Bu yol yapılmıştır, sökülmüştür, tekrar yapılmıştır büyük ihtimalle. Evet, Antalya Kepez bu şekildeydi. Antalya Kepez hakkındaki yorumlarınızı yazabilirsiniz. Antalya Kepez'de yaşıyorsanız da yine yorumlar kısmında belli edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.